Merhaba, No Show nedir ve nasıl uygulanır? Birlikte inceleyelim. Rezervasyon kesinleşmesine rağmen otele bilgi verilmeden veya geç bilgi verilerek konaklamanın gerçekleşmemesi durumunda eylemler butonunda bulunan No Show eylemi ile rezervasyon No Show listesine alınabilir. Rezervasyon bedeli otel prosedürüne göre kısmen veya tamamen talep edilebilir. Tekrar rezervasyon listesine alınmak istenirse No Show listesi eylemlerinde bulunan rezervasyona geri al eylemi ile tekrar rezervasyon listesine gönderilebilir. No Show nasıl uygulanır? Kuruluş menüsü altında bulunan otel ayarları paneli, varsayılan otel ayarları, varsayılan departman ayarları üzerinden No Show için departman ve gelir grubu belirlenmelidir. Henüz bir tanım yapılmadıysa yine kuruluş menüsü altında bulunan otel ayarları paneli, departman ve gelir kodu tanımları ekranı üzerinden No Show için departman ve gelir grubu oluşturulabilir. Oluşturulan departman ve gelir grubu bu alandan seçildiğinde tanım yapılmış olacaktır. Rezervasyona No Show geliri uygulanması için rezervasyon kartı içerisinde bulunan kayıt tipi alanı No Show olarak seçildiğinde gece gün sonunda bu oda için No Show geliri basılmış olacaktır. Kontrol edilmek istenirse ön folyo ekranında gece gün sonunda bu oda için hangi departman ve gelirle oda basılacağı kontrol edilebilir. No Show olan odaların oda numarası rezervasyon listesinde N S artı rezervasyon numarası olarak görüntülenmektedir. Durum ekranı üzerinden günlük No Show oda sayısı kontrol edilebilir. Forecast ekranı üzerinden de belirlenen tarih aralığı için kayıt tipi sekmesi üzerinden günlük No Show oda sayıları takip edilebilir.